Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomda ufak tefek bazı konuları ele alacağız. İşte ne durumdayız, yeni komutanımız nasıl? Ee, bakalım işte bunların hepsiyle ilgili sizlere güzel güzel bilgiler vereceğim. Bir yandan da kışlamızı dolduruyoruz zaten. Çünkü her dakika saniye savaşımız mevcut. Hep birileriyle savaş içerisindeyiz. Hmm, en son az basmışız. Ee, keçi binicilerine. Şuradan yeni bir keçi binicisi basalım. dört dakikası varmış. Hemen iptal edelim şunu. Oradan zaten bin beş yüz daha gelecek. dört bin beş yüze yakın. Hemen şu iki bin beş yüzü basalım. Oradan tekrardan adamımızı talime gönderelim. Şöyle. Hı, biraz daha beslek. Ver hepsini gitsin. Daha sonrasında dağılımını yaparız. Bir yandan da Dwalin hazırlıyorum şu anda. otuz dokuz level. Hemen gönderelim. Hatta şu mağazada şeyimiz varsa ondan da alalım. Hmm, yokmuş. Neyse, önemli değil. Zaten aman aman bir farkı da olmuyor. Evet. Ne durumdaymış Dwalin? Daha otuz dokuz level. Güzel itemler yapacağız. Şimdi biliyorsunuz ki en son günlerde şuradan bir Celeborn yakalamıştık. Hatta bunu da yakaladığımızda bir arkadaşımız söylemişti. Abi bak onun ismi Celeborn diye okunmuyor. Yanlış okuma demişti. Onu da dikkate alıyorum. Araştırdım mı? Hayır ama sana güveniyorum. Muhakkak Celeborn diye okunuyordur. Odak komutanı. Odak itemleri olur. Gandalf'ın yerine verdiğiniz bu itemlerin hepsini Celeborn'a verebilirsiniz. Yani şöyle söyleyelim. Ee, şöyle geldiğimiz zaman bir Noldor'un kılıcı gayet güzel gider burada. Çünkü orada hasarı insan elfler de var ayrıyetten. Ayrıyetten göğüslük olarak elf pelerini gider. Kullanabilirsiniz. Ben niye tercih etmiyorum? Benim için şu anda Gandalf daha ideal. Kafalık olarak batık adam miğferi gider. Onun haricinde tuzakçı başlığı gider. Bu da etkili olur. Bilginiz olsun. Bendekiler bunlar. Ha, bunun haricinde başka odak itemleriniz varsa tabii onları bilmiyorum. Daha saygınlığı olmadığı için buraya odak itemi koyamıyoruz. Yani aksesuarlara. Orada da hazırdı zaten. Lordlane'in arpı var. Takacaktım veya onun yerine şeydeki e, Lordlane'in kemerini takacaktım. Fark etmez. Birinden biri. Her halükarda ikisi de iş yapar. Tabii şimdi bizim için önemli olan e, bu komutanın e, skill'leri. Saygınlık kaç yaparsanız işinize yarar. Saygınlık birde ne durumda etki sağlar? ikiden üçte ne yapar? beşte ne yapar? Ve üstü olsa ne olur gibisinden. Şimdi farz edelim ki saygınlık bir var elinizde. Yeni çıktı item. Şey karakter. Saygınlık bir olarak kullanabiliyorsunuz. Şimdi burada Kılavuz bölümü var aşağıda. Ee, kılavuzda neyi varmış? İlk iki tur müttefik, müttefik hedeflere demiş yüzde kırk beş hasar. Hasar bölümü burada. Kılavuzu fullememiz lazım. Saygınlık bir de önemli. Arkasından silah refakatçısı varmış. Ne demiş? yüzde yüz kırk fiziksel hasar verilmiş ve bir müttefikten yüzde doksan olarak H P yeniler demiş. Odak niteliğine göre değişir. Önemli. En azından H P basması da var. Hiç rahat bir şekilde can basabiliyor. Döndük öngörü demiş. İlk dört turda bütün müttefikler yüzde yetmiş şansla her turda kovalama alır demiş. Şöyle girdiğimiz zaman hedefin K Ç S özelliğini görmezden gelir. Kaçış özelliğini görmezden gelirmiş. Herhalde odur açılımı K Ç S büyük ihtimal. Ama bu şekilde saygınlık bir ise kılavuzu fullemeniz lazım. Arkasından tabii ki de bilge kişiyi fulleyeceksiniz. E, bilge kişi ne demiş? Mevcut özellikler yükseldiğinde müttefik birimler sırayla aşağıdaki etkileri alır. Odak demiş yüz elli olduğunda hasar alımı yüzde on beş. Odak iki yüz elli olduğunda delilik bağışıklığı alır demiş. Odak üç yüz elli olduğunda ilk hamlede ilk hamle alır demiş. Şimdi burada bizim odağımız yüz elli şu anda. Daha iki yüz elli olmadığı için buradan alabileceğimiz tek şey şu anda yüzde on beş hasar alımı demiş. Odağı iki yüz elli yaptığımız zaman delilik bağışıklığı alacağız. Şimdi bunu da fullememiz gerekiyor. Saygınlık kaç olursa olsun. Bu benim fikrim tabii ki de. Dönelim uzun gümüş demiş. Odak ve hız demiş. Bu da önemli. Fullenmesi lazım. Zaten seviye elli olduğunda burası fulleniyor rahat bir şekilde. Döndük. Ordu savaş esnasında savunma demiş. dokuz nokta sekiz etki odaklama yeteneğine göre değişir. Bu da önemli. Şimdi en azından savunma niteliğini odağa göre sana sağlayabiliyor. Bu karakter Gandalf'a göre daha az asker kaybedebilir. Bilginiz olsun. Yani bu durumda şunun da fullenmesi lazım. En azından delilik bağışıklığını alabilmesi için artı odaklanma ve hızı da vermemiz lazım. Artış sağladığı için. Döndük gri elf demiş. yüzde bir şansla paçayı kurtarma veriyor. Buradan saldırı yapar ve hasar almaz demiş. Ve artı on beş hız veriyor. Fulllediğiniz zaman gri elf. Alt özelliklerine geldiğimiz zaman müttefik menzili birimlerden alınan hasar demiş yüzde iki. Şimdi bu ne kadar etki sağlar? Buna gerek yok. Ne için? Çünkü ağırlık atlılarla savaşıyoruz. Ben çok fazla e, menzilli birimlerle savaştığımı denk görmedim ama şimdi Dvalinler, Legolaslar falan oluyor. Bunlardan etki ne sağlar bilmiyorum. Mesela Dvalin'e balta, balta atıcısı konuluyor. Legolas'a onun haricinde okçu birimler konuluyor. Mesela şu an Lindon'un savaştığım birimlerin çoğu okçu ama oyunun yüzde yetmişi atlıdan ibaret. O yüzden kalkan eğitimi olmayabilir. Dönelim uzman nişancı demiş. Müttefik menzilli birimler hasar demiş yüzde üç. Tabi bunun arttığını düşünün. Fulllediğiniz zaman yüzde on beş olacak. En azından menzilli birimlere hasar yükseltiyor. Burası menzilli bölümü için. Yani olmasa da olur. Gri Elf'e de şuradan bir iki tane üç tane verilebilir. Fazlası verilebilir yani. Dönelim Lorien'in ordu demiş. İlk iki turda sınır muhafızı demiş. yüzde bir nokta dört odak tarafından belirlenir. Hmm.
Bu önemli çünkü niye sınır muhafızı diyor. Şimdi şöyle geldiğimiz zaman bizim komutanlar şu T dört birimi neymiş? Şöyle bir gelelim hemen. Sınır muhafızları için ciddi derecede bir etki sağlıyor bu komutan. Şimdik hemen geri gelelim tekrardan. Özelliğe bakalım. İlk iki turda sınır muhafızı demiş. Hasar demiş yüzde bir nokta dört. Odak tarafından belirlenen. Yani odağı ne kadar yükseltirsek ve T dörtleri Celeborn'a koyarsak ona göre fazla hasar veriyor. Bu da demek oluyor ki T dört birimlerle burada sağlam bir odak yaparsak yüz K yüz on K hasar alırız gibi gözüküyor. Önden de muhafızları koysak, bir de keçi binicilerini koysak vallahi bayağı iş yapar bu. Saygınlık beş olursa tabii ki de. T dörtleri koyduğunuz zaman iş yapması için. Yakın birimler demiş, hasar alımı demiş bir nokta dört, menzil birimlerden demiş hasar oluşturma bir nokta dört. Hasar alma bu atış dizilimi önemli. Bunu fulllemek lazım. Ya da bunda en az bir iki üç ölmek lazım. Yakın birimlerden hasar düşürmesi için. Bu etkili. Her turda demiş üç nokta altı demiş şans. Combo alır. Hemen açılımına bakalım. Bu turda iki atak yapar demiş. Hmm. Yani ben hoşuma gitti bu komutan. Bunu oynayabiliriz aslında şu anda. Ama saygınlığımız bir olmadığı için aksesuar koyamıyoruz. Onu bekliyorum şu anda. Yani o çıkmıyordu özelliklerin içerisinden. Daha da denk gelmedi yani bir türlü. Şu anki beleklerde var mı? Yok ne yazık ki. Hmm. Şimdi şuradan inşaat dediğimiz zaman iki K taş lazım. Şu an mevcut değil ne yazık ki. Artık onu birazdan basarız. Çünkü bütün hepsini talime bastık. Şimdi bu kadar komutanı kasıyoruz mesela. Gandalf'ımız kırk yedi, Boromir kastık bir tane. Yani keyfi olarak dursun diye. Ama şu anda Gandalf'ı bozup buna geçiş yapacağım. Çünkü Gandalf artık eskisi kadar etki sağlamıyor. Hatta şu anda çıkışımızı sağlayalım Gandalf'tan siz gözlerinizin önünde. Şöyle güzelce itemleri çıkartalım. Ha, aksesuarımız takamıyoruz ama keşke aksesuarı çıkartmasaydık. Neyse önemli değil. Çıkarttık artık. Hemen Noldor'un kılıcını katalım. Şuradan F prenimizi katalım. Şimdi bu ve bu. Keçi binicisi büyük birimlere karşı hasar demiş yüzde beş. Burada da delilik bağışıklığı demiş alır. Tamam, bunu takalım. Şimdi bunu takamıyoruz ne yazık ki bir saygınlığımız olmadığı için. Mücadeleden gelecek mi? O da ne yazık ki yok. Hiçbir şekilde buradan alma şansımız yok mu? O da yok.
Hiçbir yerde yok. İşimiz Allah'a kalmış. Ya bunların birine gelecek ya da anca öyle. Şimdi girelim buraya. Güzel de bir şuraya ne yapalım? Şöyle bir atlı katalım. Şöyle bir muhafız katalım. Şöyle de bir keçi binicisi katalım. İterleyelim. Şimdi en yakınımızda şey var mı? Var. yirmi beş level. yirmi beş level. yirmi beş level. Aha da otuz level. Hemen şu otuz leveller iki dakika dur. Yakınımızdakileri temizleyek hızlı hızlı. Hemen şuraya bir basalım bakalım. Olmazsa atlılara veririz hızlı bir şekilde temizlemek için. Burada otuz beş level var. kırk leveller burada yok herhalde. Hmm, yok. Tamam mıyız? Hemen yeni fortumuzu hazırlayalım. on altıncı fortumuzmuş. Allah'tan fortumuzu fazla koyabiliyoruz. Bibidi babidi. Şimdi o taraflara gidemiyoruz. Oranın farmını tamamen temizlemişler. Şimdi sağ tarafa gitmemiz gerekiyor. Bir yandan da şu anda Dunland'ı temizliyoruz. Zaten kalelerimizi de Isengard'a getirdik. Buradan aşağı işte Nanneflu, Andras bu taraflara gitmemiz lazım ama biz herhalde e, yukarılara doğru çıkacağız gibi gözüküyor. Ama ne tarafa gideceğimiz daha tam net belli değil. Şimdi şunu bir fullleyek bakın. Özelliği merak ettim. Yani buradan e, şunu iki yüz elli yaptığımız zaman şu anda her vurmaya kaç yapacak? Dur, eğer hızlı bir şekilde olacaksa atlı birimleri koysak da bunlar neyim acaba, hasar ne verecek? Ama tabii say küçük şey düşük bunlar. Fazla bir şey vereceğini zannetmiyorum. Kaç kaç yükseliyor? on on. Hmm, on tane kesmemiz lazım. O da biraz zor tabii. Bir yandan da X P de kasar en azından. Ufak ufak da olsa. Neyse bakalım, onu fulllediğimiz zaman zaten görürüz. Ee, bununla ilgili küçük bir video daha sizlere hazırlarım. Ama Celeborn'u oynayacağım yani. Bilginiz olsun. Zaten girişi bile bakın gördüğünüz gibi yanında sınır muhafızlarıyla giriş yapıyor. Önemli. Neyse bakalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Umarım video işinize yarar. Görüşmek üzere.